Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar istediniz, biz tekrar buluştuk ve sizler için gördüğünüz gibi arkadaşlar video çekmeye karar verdik. Bu ikinci kez oluyor. Daha önceki videomuzda 300'ün üstünde yorum vardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun güzel düşünceleriniz için. Ben kahve falına devam edeceğim. Eşim de tarotla devam edecek arkadaşlar. Belirleyici tarotla. Biliyorsunuz Umut'un Fal Dünyası kanalı. Benim de biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Fatma ile kahve falı. Her gün sizlerle olmaya, sürprizlerle, yeniliklerle arkadaşlar birlikte olmaya gayret gösteriyoruz.
Evet, hatta bugünkü fal sizi çok cezbedeceğini düşünüyorum. Çok güzel bir fal olacak. Sakın sakın kaçırmayın.
Evet sevgili arkadaşlarım. Tabii ki yapmanız gereken abone olup zil sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. Hem kanalımıza destek olmuş olacaksınız hem de videolarımızdan otomatikman bildirim alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki dileklerinizi tutabilirsiniz. Fincanımıza ve tabağımıza ayrı ayrı bakacağım. Daha sonra eşim belirleyici tarotlarla devam edecek sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başlayalım mı?
Tarotumuzda da şunu unutmadan söyleyelim. Bu ayki gerçekten çok güzel istekler ve dilekler var. Sizler için özel gerçekten canlı yayınlarımız olacak. Bunları da kaçırmayın. Ücretsiz fal bakacağım bir kişiye bu hafta sonu. Lütfen videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
İnşallah bu videomuz çok beğenili ve arkadaşlar çok yorumlu bir fal olur. Tabii ki izleyen herkese sonsuz teşekkürler şimdiden. Çok uzattık herhalde. Sıkılmanızı istemiyoruz. Hemen başlayalım. Evet sevgili arkadaşlarım, şu fincanımın içi gördüğünüz gibi. Vallahi ilk böyle fincanınızın dibinde bakın arkadaşlar, dikkatimi çeken bir masa başında bir ziyafet görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bu ziyafet sizi aslına bakarsanız baştan böyle cezbetmese de, hani oraya sanki mecburiyetten gitmiş olsanız da oraya gittikten sonra fikriniz otomatikman değişecek. Orası size çok iyi gelecek. Yani mutlu olacaksınız. Sevdiğiniz insanlar var. Tabii ki orada birkaç tane hoşlanmadığınız, sevmediğiniz insan da var. Zaten onlar yüzünden oraya gitmek istememişsiniz. Ama gittiğinizde fikirleriniz değişecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda ilişkisi olan sevgili arkadaşlarım, partnerinizle, sevdiğiniz kişiyle karşılıklı bir şekilde susarak duruyorsunuz. Yani ağzınızı hani hemşireler yapar ya sus işareti, o şekilde duruyorsunuz. Yani ikiniz de birbirinizin konuşmasına fırsat vermiyorsunuz. İzin vermiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Sevgilinizle aranızdaki bu gereksiz soğukluk kısa süre sonra evet yerini çok güzel müjdeli bir habere bırakacak sevgili arkadaşlarım. Mutluluğa bırakacak. Siz birbirinizi her koşulda Çok iyi anlayan, çok seven ve destekleyen bir çiftsiniz. Aranızı bozmaya çalışanları kafanıza hiç takmayın arkadaşlar.
İstersen hemen müjdeyi verelim. Şurada gördüğün gibi bir tane hamile bir bayan var.
Evet.
Benden de size bir jest olsun arkadaşlar.
Bu hamile bayan arkadaşımız sevgili dostlar, aslına bakarsanız çok sıkıntılı dönemlerden geçmiş. Sıkıntısını yavaş yavaş etrafındaki insanlar sayesinde atmaya başlamış. Fakat etrafın baskısı anladığım kadarıyla bu kişinin üstünde çok fazla var. Ve bu baskı yüzünden sevgili arkadaşlarım ne yapacağını bilemiyor. Tabii ki her şeyin hayırlısı. Allah herkesin dağına göre dert veriyor ya. Evet, gerçekten öyle. Demek ki bunlar yaşanacakmış. Etraf bu şekilde konuşacakmış. Ama iki vade çıkmış arkadaşlar. 2 ay içinde bu bebek haberini alacaksınız. Özellikle esmer bayan arkadaşlarım için söylüyorum. Esmer görünüyorsunuz şu anda. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Yalnız sevgili arkadaşlarım, şimdi bir kadın var hanenizden biri. Kulak misafiri olduğunuz bazı konuşmalar var. Gerçeği araştırmadan kesinlikle tepki vermeyin. Belki sizinle alakalı değil de başka birisiyle alakalı konuşuyor olabilirler. İyice anlamadan, kim olduğunu öğrenmeden kesinlikle bu kadına tepki vermeyin sevgili arkadaşlarım. Yoksa gerçekten anlamadan dinlemeden vereceğiniz tepki sizi sevenlerin gerçekten tepkisini alabilir. Yani her ne olursa olsun birazcık aslında güvenlerin sarsılmasına neden olabilir. Hem sizin açınızdan hem karşı taraf açısından. Şimdi özel yaşamınızda kötü bir dönemin bitişi, yeni güzel, olumlu günlerin bir başlangıcı var arkadaşlar. Şimdi evet, bazı şeyler ters zamanda denk gelmiş olabilir hayatınızla alakalı. Sonunda size büyük bir avantaj sağlayacak arkadaşlar. Nasıl mı? Bunu yapmanız gerekenleri zaten siz biliyorsunuz. Dünyaya bir kere geldik, sizi üzenlerden uzak duracaksınız. Evet, yanlış arkadaşlıklar insanı ipe bile götürür arkadaşlar. O yüzden yanlış arkadaşlıklardan uzak duracaksınız. Şimdi burada kocaman beliren bir ayakkabı var sevgili arkadaşlarım. Beliren diyorum resmen hani ayakkabı içine giyilmiş de sanki yürüyormuş gibi. Şimdi yakın zamanda kesinlikle eğitim amaçlı bol bol yolculuğa çıkacağınızı işaret eder sevgili arkadaşlarım. Bu yolculuklar size iyi mi gelecek? Evet, eğitiminiz için birazcık sıkıcı bir dönem olacak. Bu sıkıcı dönemi nasıl atlatırsınız? Tabii ki yanınızdaki insanlarla birlikte atlatacaksınız. Bu da geçecek arkadaşlar. Ülkece bu eğitim problemini şu anda yaşıyoruz zaten. Sabır, biraz daha sabır. Hepsi geçecek. Şimdi Ya şöyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar, hani rüyalardan kalktığımızda acaba ne gördüm diye insan düşünür ya. İşte onları görüp görüp rüyada gereksiz şeyleri görüp laf kalabalığı yapan insanlar var etrafınızda. Yani gereksiz sözle sizin başınızı ağrıtıyorlar. Sebep oluyorlar ve olacaklar da. Ve bu kişiyle görüşeceksiniz ve bu kişinin isminde Ş ve T harfleri var arkadaşlar. Adında ya da soyadında geçen bir kadın. Evet, bu kadın sizin birazcık başınızı ağrıtacak. Çok fazla boş konuşması var. Dilerim ki bir an önce o konuşmaları doluya çekmeyi başarır sevgili arkadaşlarım.
Zaten falda da gözüktüğü gibi kocaman göz var. Bu onu işareti olduğunu ben de düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi sevgili dostlarım, bekar olan arkadaşlarım, geçmişte yaşadığınız bir ilişki tekrar önünüze gelecek, size sunulacak. Bu sizin isteğinize ya da istemeden hiç fark etmez sevgili arkadaşlarım. Eski sevgiliniz ya da eski eşiniz tekrar bir şey başlayacak aranızda. Ha, bu evliliğe gider mi? Bunu zaman gösterecek ama tekrar o kişiden bir hamle gelecek size. Zaten olması gereken bir hamleymiş. Fakat kesinlikle bu gecikmenin sizinle alakası yok arkadaşlar. Karşı tarafla alakası var. Şimdi bakalım tabağımızda neler çıkacak. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Yani şimdi ya şurada arkadaşlar bir kız çocuğu bir de erkek çocuğu var. Yani 10 yaş altı gibi görünüyor. Bu iki çocukla alakalı bazı sıkıntılar var. Anladığım kadarıyla eğitimle alakalı olabilir. Konsantrasyonla alakalı olabilir. Bayağı zor bir dönemden geçiyorsunuz. Allah kolaylık versin hepinize. Geçecek. Bu da geçecek. Bir ay sonra tamamen alışmış olacak arkadaşlar. Çok fazla sıkıntı yaratmayın. Bu sefer sizin stresiniz çocuklara geçer. Tam konsantre olamıyor. Olamayabilirler tabii ki. Gayet normal. Küçük yaşta oldukları için bilinçli değiller şu anda. Anlayışla karşılamak gerekiyor. Yalnız burada tam hanenin içinde ters dönmüş bir at nalı var. Bu at nalı sevgili arkadaşlarım bereketin, kısmetin sizin hanenizde olduğu, fakat bu bereketi, kısmeti sizin hanenizden başka bir kişinin kaçırdığına işaret eder. Yani siz aslında ne kadar çok kısmetli, bereketli, gerçekten bolluk insanlar olduğunuza rağmen fakat hanenizden bir kişi sanki istemiyor mu yoksa bile bile mi bunu yapıyor bilmiyorum. Kesinlikle bu nasibi kaçırıyor arkadaşlar. Yani at nalı ters dönmüş arkadaşlar. Ve ucunda bir tane de çivi var. Bu o kişiyi temsil ediyor kesinlikle.
Bakın şöyle söylemek istiyorum. Bu kişinin isminde sevgili arkadaşlarım, bu sizin evinizin bereketini, kısmetini kaçıran kişinin isminde A harfi çıkmış, bir de N harfi çıkmış. Adında ya da soyadında geçen, yani işlerinizin ters gitmesi bu kişinin bazı şeylere inancının olmadığından kaynaklanıyor olabilir.
Bir yandan da sanki bu kısmeti tepiyormuş gibi yani.
Kısmet tepildiği zaman bir daha kolay kolay geriye gelmiyor. Önemli olan o kısmet geldiği zaman onu yakalayabilmek sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve Umut'a atıyorum arkadaşlar. Pasımı atıyorum.
Evet, bakalım tarotlarımızda neler çıktı. Hemen şöyle bir kart seçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartlarımızı seçtik. Hemen ilk kartımızı şöyle gösterelim. Düşünen bir adam çıktı. İkinci kartımız baş melek, gördüğünüz gibi. Üçüncü kartımız mutlu bir aile. Çok güzel esasında arkadaşlar. Kartlarımız şu ana kadar çok güzel çıktı. Evet, altın tutan bir bayan. Bakalım son kartımızda ne var? Denge meleği. Evet arkadaşlar, ilk önce dengeyle başlamak istiyorum. Hayatınızda birçok dengenin değiştiği bir döneme giriyorsunuz. Bu ay içerisinde. Bu ay size gerçekten gördüğünüz gibi yeni doğan ayla birlikte bütün dengeler değişecek. Hem hanenizde hem de ilişkinizde arkadaşlar çok farklı bir döneme giriyorsunuz. Bu ayın sonuna kadar demek istiyorum, bazı dengeler değişecek ve sizinle birlikte düşündüğünüz bu kişi sizin hayatınıza tekrar gelecek. Sanki uzun zamandır o kişiden haber alamıyorsunuz ya da sizden çok uzakta bir ayrılık olduğunu düşünüyorum ben. Bu ayrılık arkadaşlar çok kısa zaman içerisinde bitecek ve en geç bu ayın sonuna kadar bir iletişim, bir haber alacaksınız demek istiyorum. Fakat arkadaşlar bu erkeğin dönmesinde, yani partnerinizin ya da sevgilinizin dönmesine engel bir bayan var arkadaşlar. Hem de kötü niyetli bir bayan. Kara kedi gibi adeta yanınızda geziyor arkadaşlar. Çok yakın çevrenizde olduğunu düşünüyorum bu kişinin. Hayatınızda çok müdahaleleri var ve inanın ki sizin eşiniz olabilir bu ya da sevgiliniz de olabilir. Bunun müdahaleleri esasında bu üçüncü kişi olduğunu düşünüyorum. Belki de size gelmek isteyen partnerinizin bir nevi önünü kesmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu kişiye çok dikkat etmenizi istiyorum. Ve arkadaşlar esasında bekar olan arkadaşlar için bunu göstermek istiyorum. Mutlu bir aile tablosu var. Çok kısa zamanda eşimin de dediği gibi bir mutlu bir düğün haberi olabilir bu.
Ya da bir çocuk haberi de olabilir. Çünkü gördüğüm aile içerisinde iki tane çocuk var. Bu da sizin için belki de doğum bekleyen bazı arkadaşlarımız olabilirler. Çocuk bekleyen ya da düşünen. Onlar için çok güzel bir ay var. 4 vakte kadar gördüğünüz gibi bir çocuk haberi alabilirsiniz. Bu da sizi zaten çok mutlu edecek. Ve son kartımda arkadaşlar gördüğünüz gibi baş melek çakra var. Bu da arkadaşlar iş hayatıyla alakalı konuşmak istiyorum. Bu dönem gerçekten sizin için çok zor geçecek arkadaşlar. İşlerinizde bazı aksilikler olabilir. İşlerinizden kopmuş olabilirsiniz ya da işinizden ayrılmış olabilirsiniz. Ama bu ayın sonunda size çıkacak bir iş fırsatı var arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirmenizi istiyorum. Eğer aklınızda gerçekten müracaat ettiğiniz bir iş varsa zaten bunu hiç kaçırmayın. Gerçekten bu iş belki de sizin bu yıl için çok böyle kurtarıcı bir fırsat olacağını düşünüyorum. Söylemek istediklerim kartlarımda bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Lütfen kanalımızı izlemeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Benden bu kadar.
Arkadaşlar güzel bir sürpriz yapalım dedik. İnşallah seversiniz, beğenirsiniz. Her zaman olmuyor arkadaşlar. Herkesin işi gücü var biliyorsunuz ki. Arada böyle güzel sürprizler, renk katmak istedik. İnşallah seversiniz, beğenirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.